Selam ballarım. Bugün sizlerle birlikte en kolayından lezzetli bir sufle yapacağız. Bir kase sufleden beklentiniz nedir? Benim akışkan bir kıvamı olması, kekinin brownie tadında olmasıdır. Eminim hepimizin tarzı farklıdır. Ama hepimiz en kolayını tercih ederiz her zaman. En kolay şekilde damak çatlatan bir tat yapmaya hazır mıyız? Öncelikle kabımıza yumurtamızı ve şekerimizi alıp güzelce çırpıyoruz. Kakao, un, tuz, süt ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra eritmiş olduğumuz çikolata ve tereyağını ekliyoruz. Kaplarımızı yağlayıp sufle hamurumuzu eşit bir şekilde pay ediyoruz. Tarifim yılların vazgeçilmez denenmiş tariflerindendir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz canlarım. Bütün ayrıntıları aşağı açıklamalara eklemiş olacağım. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.